Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Haftaya güçlü yükselişle başlayan e, endeksimizde bugün de bu pozitif seyrin devam ettiğini görüyoruz ve bin beş yüz yetmiş beş seviyesiyle yeni bir zirve test ettik. Hatırlarsanız geçen haftanın ortasında, özellikle son günlerinde e, bir miktar e, satış baskısında kalmıştık. Ufak bir düzeltme olarak bunu değerlendirmiştik. E, dün e, her ne kadar e, açılış sonrasında biraz gerilesek de ana destek noktasından gelen tepki alımları, genele yayılan ve güçlü tepki alımları sonrasında bugün de yurt dışı piyasalardaki pozitif seyirle birlikte biz de yükseliş ivmesinin devam ettiğini görüyoruz. E, günün önemli verilerine baktığımız zaman Euro bölgesinde e, cari işlemler dengesi açıklandı. yirmi beş milyar e, euroluk bir e, pozitif bir rakam geldi. ZEW endeksi açıklandı. Hem Almanya hem Euro bölgesinde. Euro bölgesinde Ocak'ta elli sekiz nokta üç, bir önceki e, aydan e, daha güçlü bir e, yükseliş gördük. E, Almanya tarafında ise altmış bir nokta sekizlik Z I V endeks rakamını gördük ki bunlar Avrupa tarafındaki pozitif rakamlardı. Günün ikinci yarısında önemli veri olmasa bile Yellen'ın, yani yeni A B D Hazine Bakanı'nın açıklamaları gelecek. O nedenle piyasalar e, takip edecek. Eğer seans sonrasında açıklamalar gelir ise yarına bütün e, yarına e, piyasalar e, bunları fiyatlayacaktır. Endeks tarafına geldiğimiz zaman şu anda bin beş yüz yetmiş beş puanda işlem e, görüyoruz. Hemen günlük grafiğimizi açalım. Dünkü destek seviyelerimizden gelen, ki destek seviyeden neyi kastediyoruz? Gördüğünüz gibi Kasım başında diyelim, Kasım başında başlayan güçlü yükseliş trendi vardı ve on üç günlük hareketli ortalamada bu trendde güzel destekler çalışıyordu. Dün tam açılış sonrasında bu trend desteği ve on üç güne test ettikten sonra alımlar gördük ki gördüğünüz gibi gün içi en yüksek seviyelere yakın bölgeden kapatmıştık. Bugün de bir önceki, yani geçen hafta kıramadığımız bin beş yüz altmış sekizlerin üstünde bin beş yüz yetmiş beş seviyesini test ediyoruz. Kısa vadeli olarak baktığımız zaman hala bu bölge, yani e, bugün için bu trend on beş, bin beş yüz yirmilerden geçiyor. Kabaca bin beş yüz on bin beş yüz yirmi bantı üstünde kısa vadede tutunduğumuz sürece aralarda bin altı yüz bin altı yüz yirmi dirençleri olsa bile bu trend, e, orta vadeli yükseliş trendinin geçtiği e, bin altı yüz altmışlara kadar varmış. Buralar kısa vadeli hedef olarak takip edilebilir. E, gün içi peki neler olur? Onu da saatlik grafiğimizden hemen bakalım. Mavi ile olan biraz önceki o e, dün destek bulduğumuz e, trendti, yükseliş trendi. Ve daha önceden de bizim kullandığımız çok kısa vadeli ve saatlik grafikte elli periyotluk hareketli ortalama vardı ve güzel çalışıyordu. Bunu kırdıktan sonra ana desteğimize gelmiştik. Gördüğünüz gibi bugün için e, bin beş yüz altmış sekizlerin üstünde e, test ettik. Ama bir önceki destek bölgesi direnç çalışmaya başladı. Kabaca bin beş yüz yetmiş beşlerde. Günün ikinci yarısında evet burada bin beş yüz altmış sekizler, altmış yedi altmış sekiz bantı ilk önemli destek olmakla birlikte en önemli destek olarak bin beş yüz altmış seviyesini ki sabah altmış birleri test ettik. Burası gün içi bence en önemli destek noktası olarak görülebilir. Gün içi geri çekilmeler bin beş yüz altmışların üstünde tutunduğu sürece buradaki tepki alımlarının devamı görülebilir. E, neden önemli bu bin beş yüz altmışlar? Dünden başlayan dip seviyelerden başlayan düşüş trendinin yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesi de kabaca bin beş yüz altmış seviyesinden geçiyor. En önemli destek. Burası kırılırsa maalesef bir miktar daha e, satış baskısı ivme kazanabilir. Ama dediğim gibi bir önceki zirve olması açısından bin beş yüz altmış yedi altmış sekizin de üstünde ya altına kıracak bir güç bulamadıktan sonra buradaki yükselişlerde e, ilk etapta bin altı yüz bin altı yüz yirmi bantına kadar bir hareketlenme söz konusu olabilir. bin altı yüz biraz daha psikolojik bir direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Vadeli işlemler piyasasına baktığımız zaman da bin yedi yüz on yedi puandayız. Şu anda sabah bin yedi yüz yirmi seviyesini test ettik. Hatırlarsanız bin yedi yüz yedi yüz yirmi beş bantı da geçen hafta içerisinde kırılamamıştı. Çok gün içi, pardon günlük grafikte gördüğünüz gibi ben, benzer bir endekse benzer bir yapı var. Dün yükseliş trend alt bantını test ettikten sonra tepki alımları görmüştük. Günün ikinci yarısında benim gördüğüm tabii ki en önemli direnç seviyesi olarak yaklaşık olarak bu yirmi, yirmi üç yirmi beş bantı olarak karşımıza çıkıyor. Bu bantın üstüne atabilecek bir güç bulabilir isek, bu bantın üstüne atabilecek bir güç bulabilirsek o zaman e, ve hacim desteğiyle e, burada tutunabilirsek bu bölgenin üstünde e, alımların güç kazanması beklenebilir. Günün ikinci yarısında en önemli destek noktası olarak da benim gördüğüm ilk etapta bin yedi yüz onlar var ama sabah da test ettiğimiz ve ayrıca e, dünkü yükseliş e, yükselişin yüzde yirmi üç Fibo seviyesinde geçti. bin yedi yüz iki bin yedi yüz üç bantı var. Genel anlamda bin yedi yüz on ve bin yedi yüz iki seviyesini takip edeceğiz. bin yedi yüz ikilerin altında ama e, bir miktar daha değer kaybı görülebilir ki burada bin beş yüz, bin altı yüz doksan beş e, ve seksen dokuz destekleri ilk etapta ön plana çıkabilir. Dediğim gibi bin yedi yüz yirmi beşlerin üstünde tutunması halinde ise orada bir bin yedi yüz elli grafiği kapattım ama ilk etapta bin yedi yüz elli seviyeleri e, hedef olarak takip e, edilir diye görüyorum teknik açıdan. Şimdi de sizlerden gelen sorulara cevaplamaya çalışacağım. Dün iki saatlik bir yayınımız vardı, teknik analiz yayını dün akşam. E, orada yaklaşık kırk beş elliye yakın hisse senedi yorumlamıştık. Tüpraş, benim gördüğüm Tüpraş, e, işte Ereğli ile Aselsan hepsini yorumlamıştık. E, yakın bir dönemde, yani dün akşam yorumladığımız için oradan dinlerseniz ki orada zaman dilimleri de var. Zamanın üstüne bastığınız zaman sizi ilgili hisseye yönlendirecektir.
E, oradan takip edebilirsiniz. Şöyle bir bakayım. E, Halk G O sorusu var Bilal Bey'den. Ona bakalım. <clears throat> E, ve Akçansa sorusu var. Hemen Halk G O'ya bakalım. Geçen hafta içerisinde bunu yorumlamıştık. Çok fazla bir e, değişim gözükmüyor ki yanılmıyorsam bu seviyeleri e, söylemiştik. üç elli, kırk beş elli bantı önemli bir direnç çalışması, pardon elli elli beş bantı önemli bir direnç çalışması beklenebilir. Ee, geçen haftalarda sert hareketlenmeler ve yatırımcı bazında tedbir uygulanmıştı ve o nedenden dolayı da sert bir geri çekilme görmüştük. Teknik göstergelerde evet biraz güçlenme görülüyor. <clears throat> Bu bantın kırılması için e, daha doğrusu e, üç elli beşli seviyelerin üstünde kalıcılık sağlayabilir ise bir miktar daha pozitif seyir e, görülebilir hissede. Teknik olarak baktığımız zaman da yüzde yirmi üç kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi burada yakın direnç seviyeleri var. yetmiş beş seksen bantı olmakla birlikte dörtlü seviyeler ilk etapta hedef olarak takip edilebilir. Çok kısa vadeli olacak belki üç otuz beş altta destek, onun altında da tabii ki üç yirmi elli günlük hareketli ortalamada bu seviyelerden geçiyor. Kısa vadede en önemli destek seviyesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir. Akçansa'da bugün bir miktar, geçmiş dönemde de vardı ama bugün bir miktar daha e, çimento sektöründe alımlar e, geldiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi güçlü bir yükseliş trendi içerisinde sert düzeltmeleri görüyorduk e, bu yükseliş trendi içerisinde. O yüzden bir miktar temkinli olmakta fayda var. Gerek gün içi gerekse e, bir iki günlük kısa vadede e, sert yükselişler ve ondan sonra sert geri çekilmeler görüyorduk. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın geçtiği bölge belki kısa vadede en önemli destek seviyesi olarak, ilk önemli destek seviyesi olarak takip edilebilir. Şöyle bir yükseliş trendi çok fazla bir şeyi kaplamasa bile trend kanalları güzel çalışıyor hemen hemen. Belki bu trendi son şeyden de çizmek biraz daha mantıklı olabilir isterseniz. Buradan çizelim, son yükselişten çizelim. Gördüğünüz gibi geçen hafta ve dün bu trend kanalını test etmiş alt bantını. Burada mühim olan şu, e, gördüğünüz gibi her ne kadar sarkmalar olsa bile on dokuz seksenlere doğru e, burada on dokuzların üstünde hiç kapanış görmüyoruz. Bugünkü grafiğe baktığımız zaman on dokuzların üstünde kapanışlar teknik anlamda olumlu. <clears throat> İlk direnç seviyesini test etmiş bugün on dokuz kırk altı ile ama zirve olması açısından on dokuz seksen ve üstünde de gördüğünüz gibi yirmi bir elli bu trendin geçtiği seviyeler takip edilebilir. Yeter ki burada yirmi iki günlüğün üstünde geri çekilmelerde tutunduğunu görebilelim. Ahmet Bey hoş bulduk. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Reha girişim Selami Bey sormuş, hiç izlediğim bir hisse değil. Bakalım. Temelini bilmiyorum. Onu öncelikle bir söyleyeyim. Evet. Geri çekilmelerden sonra bir destek, bir konsolide bölgesine gitmiş. Göstergelerde böyle e, kısa vadeli göstergeler bir miktar satım bölgelerinde hem elli günlük hareketli ortalamanın hem de bir önceki zirve seviyeleri olması açısından benim ilk gördüğüm destek, güçlü destek noktaları olarak geri çekilmelerde burayı test etmiş. Yani üç kırk beşlerin üstünde tutunması olumlu ama bir miktar zayıf geldi bana. Ee, bakalım şuradaki bu yükseliş, şuradan çizmek biraz daha mantıklı gibi görünüyor. Çünkü çok sert şeyler var. Gördüğünüz gibi bir düşüş trendi altında hissede on üç seksen beş on üç doksan ilk önemli direnç. E, buraları test edip geçemez ise büyük bir ihtimalle bu bant içerisinde konsolideye devam edecektir. üç kırk beş üç doksan bantında. E, tepkilerde üç doksanların üstünde bir yerleşme görürsek ama o zaman evet bir miktar daha güç kazanması görebiliriz. Burada özellikle yükselişlerde e, hacme de bakmak önemli. Gördüğünüz gibi zirveden başlayan e, trendin düşüşün daha doğrusu yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesi de yaklaşık olarak üç seksen beşlerden geçiyor. E, bakalım oraların üstünde tutunabilecek mi? Bir miktar zayıf bir görünüm var. Ama mevcut pozisyon üç kırk beşlerin üstünde kapanışlar olduğu sürece tutulabilir diye düşünüyorum. Gübre fabrikalarını dün yorumlamıştık. Oradan bakabilirsiniz. E, H L G'yi yorumladık. Şişeye bakalım. E, bugün en fazla işlem hacmi yine Şişe, Türk Hava Yolları, Kardemir'de. Şişe'de de e, volatil, son dönemde volatil. yedi kırkları kırdıktan sonra güçlü alımlar gördük ama bir miktar volatildi. Volatil derken neyi kastediyorum? Mum grafikten görürsünüz. Güçlü ve hacimli yükselişler. Ondan sonra yüzde dörtlük bir geri çekilme, tekrar alımlar. Dün dünkü piyasada biraz böyle baskı. Ordinoların daha çok yoğunlukta olduğu bir e, duruma geldik. E, direnci kırmış diye bir arkadaşın Ekrem Bey'in e, yorumu var. Şimdi direnç olarak bir önceki zirveler sekiz sıfır altıları diyorsanız gördüğünüz gibi buraların üstünde tutunma çabası var. E, tabii ki önemli olacaktır. Benim burada kısa vadede en önemli destek seviyem yedi kırk yedi elli bantı. Aralarda evet burada bir yedi altmış dört var ama e, nedenine gelince teknikten hem teknik hem de bir miktar daha piyasa e, koşulları diyelim. Çünkü e, hisse yedi yirmi altılarda test etti. Bir raporla birlikte yedi kırk üçten alındı. Yani bu bölgelerde çok maliyetlenme var. O yüzden kısa ve orta vadede e, yedi kırk elli bantın altında kapanışlar olmadığı sürece bence buradaki yükseliş ivmesinin devamı beklenebilir. Geri çekilmeler alım fırsatları yaratabilir. Gördüğünüz gibi uzun vadeli bir yükseliş trendi de var.
E, bu trendin geçtiği seviyelerde e, dokuz on yedilerde şimdi ama buralarda altlarda böyle e, bu trend kanallarında bakabilirsiniz. Yukarılardaki yükseliş seviyelerine geldiği zaman. Mühim olan burada alttaki destek bence ve güçlü bir yapısı var. Son dönemde e, alımlarda, yükselişlerde daha doğrusu hacimde e, artışı teknik anlamda olumlu. Gördüğünüz gibi bakın iki günlük bir satış var. Hacim düşük ama alımlarda hacim e, yüksek. Her geri çekilme alım fırsatları veriyor. Naten'e bakalım. Sıdıka Hanım sormuş, Ceren Hanım sormuş. Naten'e bakalım. Naten'de son bir iki günden beri enerji şirketlerinde pozitif seyir vardı. Geçen hafta içerisinde sert iki alımla birlikte, hacimli alımla birlikte önemli direnç seviyesini kabaca kırklardan geçiyor. Test etti ve geri çekildi. Nereye kadar? yirmi iki günlük, elli günlük. Zaten uzun dönem, yani yeni halka, yeni demeyelim ama halka geçen sene Ağustos'ta, iki bin on dokuz Ağustos'ta halka arz olmuştu. Güçlü bir yükselişi vardı ve zirve seviyesi kırk yedili seviyelerden. Gördüğünüz gibi burada benim gördüğüm teknik açıdan ilk etapta bu otuz yedi elliler ki e, kırılması e, veya üstünde tutunması olumlu ama en önemli direnç seviyesi bu kırk olacaktır. Hisse kırk ile e, kabaca otuz üç elli bantında hareketine devam ediyor. Ama son günlerdeki alımlarda hacim artışı ve kar satışlarında hacim düşüklüğü teknik anlamda olumlu olarak görüyorum. Yeter ki şu kırkların üstünde tutunsun. E, genelde hani böyle kırklar olursa bir çanak formasyonu gibi veyahut da bir bant formasyonu gibi görülebilir. Yaklaşık otuz üç kırk diyelim, yedi puan yukarıda da kırk yedi zaten teknik olarak formasyon hedefi olur ki e, hissenin zirve seviyesi de bu bölge e, olacaktır. Zirve seviyesi de kırk yediden geçiyor. O yüzden bu kırkların üstünde kapanışlarda kırk yedi hedef fiyatlı olarak takip edilebilir Naten. Anadolu Holding bugün öneri listemizde de vardı. Günlük öneri listemizde. Akhol'e de bakalım. Bugün gıda ve perakende sektöründe bir hareketlilik olmasını bekliyordum. Akhol e, ve e, Migros'u öneri listemize yazmıştık, günlük öneri listemize. İkisi de güçlü bir yükseliş sergiledi. Zirve seviyelerini test ediyor. Dünkü kapanış özellikle çok güçlüydü hissede. Gördüğünüz gibi e, yükselişlerde göz, e, hacim desteklemesi de olumlu. Ayrıca e, hem dün T L bazındaki zirve seviyesi, evet zirve seviyesi miydi? Hemen hemen yaklaşık zirve seviyesiymiş, pardon. Ee, ama gördüğünüz gibi bugünkü alımlarla birlikte otuz bir otuzlara kadar çıktı. Şimdi daha önceki geçmiş dönemlere baktığımız zaman buradaki zirve seviyelerini görüyoruz. Önemli bölgeler. Şimdi bu bölgeleri kırmak kolay olmayabilir ama son günlerdeki yapı bence güçlü. Ee, burada dünkü seviyeler ki e, dün test ettiği seviyeler ve yirmi iki günlük hareketli ortalama yirmi yedi yirmilerden geçiyor. Kısa vade için bahsediyorum. Kısa vadede buraların üstünde tutunması bence teknik anlamda olumlu olarak değerlendirilebilir. Tabii ki hissede gördüğünüz gibi e, güçlü direnç bölgelerine yaklaşmış. E, bu bir önceki dirençlerin üstünde kalıcılık sağlar ise burada e, çok daha pozitif, teknik anlamda pozitif bir e, yön veya yukarı yön devam edebilir. Bilanço dönemleri e, yaklaştı. Hatta bugün Arçelik yanılmıyorsam e, yine check edersiniz ama yirmi beş Ocak'ta e, bilanço açıklayacağını e, bugün bildirdi KAP'a. Dediğim gibi bilançoları da önemli olacaktır bu gıda e, ve perakende sektörünün. O yüzden e, bunları da takip etmek lazım. İlk kısa vadeli ise benim gördüğüm yirmi sekiz yetmişte işte yirmi dokuz bantı ilk önemli destek seviyesi altında dediğim gibi bu seviyeler takip edilebilir. Zoren'e dün bakmıştık, oradan izleyebilirsiniz. Vakko yorumu hiç bakmadığımız hisselerden biraz da dün birçok ana kağıdı yorumladığımız için bugün en azından bakmadığımız böyle yan hisselere bakalım istiyorum. Evet, bunu da takip etmediğim hisse bir göstergelerde bir miktar güçlenme var. Hacim e, az yalnız. Tabii dünkü gelen tepki alımlar şu mum grafik olarak olumlu, gördüğünüz gibi elli günlüğün üstünde bir tutunma çabası var. Sarkmalar olmuş ama tutunma çabası son günlerde bir miktar e, olumlu olarak değerlendirebiliriz. Hatta ben de şunu şöyle yapayım. elli günlük hareketli ortalama geçmiş dönemde de hissede e, bölge olarak, noktasal olarak değil ama e, bölge olarak güzel e, çalıştığı gözüküyor. Düşüş trendinin üstüne doğru bir hamleler var bugün için. Teknik anlamda olumlu kısa vadeli olarak. Dünkü dip seviyeyi bence e, stop seviyesi olarak alabilirsiniz. Altındaki kapanışları kabaca altı onlu seviyelerin altında kapanışlar olur ise evet, yakın destekler olsa bile bence bir miktar bozulur. elli günlüğün kırıldığı teyidi anlamına da gelebilir. E, mevcutta bir pozisyon varsa oraların üstünde olumlu seyir e, veya mevcut pozisyon tutulur. altı elli seviyesinin üstüne de bir e, hatta altı elli, evet altı ellilerin üstünde bir kalıcılık sağlar ise de şu anki teknik görünüm dediğim gibi hacim biraz zayıf geldi bana ama altı ellilerin üstünde de tekrardan altı altmış yedi ve ondan sonra bir önceki zirvelere doğru atak sergilemesi muhtemel gibi görülüyor hissenin. Evet. Uzun vadeli yükseliş trendinde şu çizdiğimiz zaman, yani şu sıkışmanın bugün için gördüğünüz gibi iki gün altında kapanışlar görmüş ama bugün için en azından üstüne ataklar e, görülüyor. Ünsal Bey.
T U R S G, T U R S G'ye bakalım. Türkiye Sigorta. Bence burada da e, alım fırsatları yaratıyor. Bazı e, önemli destek seviyeleri. Benim burada gördüğüm yirmi iki günlük ve bir önceki zirve seviyeleri e, altı seksen birlerden geçiyordu. E, gördüğünüz gibi geri çekilmelerde son e, hafta, geçen hafta ortasından itibaren geri çekilmelerde yirmi iki günlük ve altı seksenlerden, yani bir önceki seviyelerden destek buldu ve tepki alımları geldi. Bugünkü tepki alımları da olumlu. Ben burada kısaca şöyle söyleyeyim. altı yetmiş beş seksen bant üstünde kapanışlar olduğu sürece burada yeni zirvelere doğru ataklar görebiliriz. Yani yeni zirve denemeleri görebiliriz. Son iki günlük yapı olumlu, göstergelerde de özellikle kısa vadeli göstergelerde de bir toparlanma var. E, kıramadığımız bir yedi otuz beşli seviyeler var ama e, buralar e, bence e, dediğim gibi çok piyasada da ekstra bir şey olmaz ise e, altı yetmiş beş seksen bant üstünde tutunduğu sürece teknik anlamda en azından bu zirvelere doğru bir atak gelir. Üstünde tutunması çok daha pozitif bir görünüme sergileyebilir. Uzun vadeli bir yükseliş trendi vardı. Şimdi bu trend kanallarında çizerseniz, eğer uzun vadeli olarak bakıyorum, son dönemdeki trend kanallarında bakabilirsiniz. Bakın bu trend kanallarında fena, en azından e, ufak da olsa bu zirveleri yakalıyor. Bunu da kullanabilirsiniz veyahut da son dönemde oluşan trend e, kanalında çizip, trend de çizip oradan da dirençler belirleyebilirsiniz. Bilanço önemli olacaktır bunda da. Sigorta sektöründe biliyorsunuz geçen dönemde bilançolar olumlu geldiydi. Bu dönemde de sektörel olarak e, bilanço beklentileri olumlu. O yüzden e, izlemekte fayda var. Enerjiyi dün yorumlamıştık. Oraya takip edebilirsiniz. Sasa'yı yorumladık mı dün? Bir daha yorumlayalım. Tam hatırlayamadım. Sasa'da da zirve seviyelerini test eden bir yapısı vardı. Ee, hemen şöyle açalım. Evet. Uzun vadeli yükseliş trendinin üstünde ataklar görüyoruz ki e, geri çekilmelerde geçen hafta içerisindeki düzeltmelerde bu e, trend üst bantından, kanalından diyelim destek aldığını görüyoruz. Tabii ki zirve kırılımının biraz güç olabilir. Göstergelerde bir miktar e, güçsüzlük demiyorum. Hala R S I mesela yetmişin üstünde. Bu gücün e, güçlü bir yapının olduğunu işaret ediyor. Ama e, hani acaba bir negatif uyumsuzluklar vesaire gözüküyor ama bakalım nasıl olacak. E, en önemli destek seviyesi yirmi iki. Oldukça aşağıda kaldı. E, belki ona kısa ve orta vadeli bakılabilir ama burada ilk etapta benim e, yirmi üç seksenlerin üstünde geri çekilmeler, bugün için söylüyorum özellikle, tutunabilirse buradaki zirve seviyelerini kırma potansiyeli artacaktır. E, son dönemdeki Şu trendi yukarıdaki direnç seviyeleri olarak da kısa vadeli olarak bahsediyorum. Direnç seviyeleri olarak da takip edebilirsiniz. Mühim olan bu bir önceki zirvelerin üstünde kalıcı olabilecek mi? Ona bakmak lazım. Yeni bir pozisyon almak için özellikle orada hacimli e, kapanışlar görmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama güzel bir yapısı var. Hani piyasaya göre de güzel bir yapısı var. Belki şu trend kanalında çok trend çizebilirsiniz. Ben e, daha önce çizdiğim trendler, uzun vadeli trendleri e, kullanıyorum ama siz de farklı yukarıda e, direnç seviyesi olarak bakabilirsiniz. Bir katılımcımız çok akıyor diye bir soru soruyor. Akye Akdeniz Yatırım Holding. Hmm. Bakalım. Evet, burada sert şey, kısa ve orta vadeli yükseliş trendi, e, pardon, e, hareketli ortalamalar altında. Özellikle burada elli günlük hareketli ortalama bir miktar daha önemli görüyorum hissede. Orayı geçecek güç bulamıyormuş gördüğüm kadarıyla. Ve yatay bir direnci var. E, bir miktar göstergeler bir miktar zayıf bir görünüm sergiliyor. Hani şu yatay seviyelerinde geçti. Kabaca beş yetmiş beş seksen bantı gördüğünüz gibi. E, buraları atacak, e, yani tepkiler de burayı atacak, e, üstüne atacak bir görünüm sergilemezse bir miktar olumsuz. Beşlerin altında ise e, burada mevcutta bir beş beş sıfır beş ve altında bir kapanışlar görülür ise maalesef burada geri çekilme biraz hız kazanabilir. O yüzden e, temkinli olmakta fayda var hisse için. Şöyle bir düşüş trendini çizdiğimiz zaman bakalım. Bunun düşüş trendi de ana zirveden çizmiyorum. Oradaki sarkmayı almıyorum ama gördüğünüz gibi e, bu da elli günlük ve belirlediğimiz o seviyelerde. Tutunma çabası evet ama yani uzaklaşamıyor gördüğünüz gibi. Beşlerin altında kapanışlarda temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Afyon'a bakalım. Başka da Afyon çimento varmış. Şu Afyon'a yazayım da Turkcell'in Amerika'da işlem görmesi ne kadar etkiler? Lütfen hocam demiş Harun Bey. Neyi soruyorsunuz? Anlamadım ben. Turkcell uzun, çok çok uzun zamandan beri Amerika'da e, işlem görüyor. Yani bir şeyi etkiler mi etkilemez mi yeni bir şey değil etkilemesi için. <clears throat> Neydi? Unuttum bakın. Afyon. Bir şey daha bakacağım. Şurada hatırlayabilirsem. T R Turkcell.
T K C. Bakın kodu da bu. T K C, New York borsasında e, kote. E, S D R e, cinsinden işlem görür. E, dün akşam kapanışı veya iki gün Amerika kapalıydı. İki gün önceki kapanışı yüzde bir nokta elli dokuz düşüşte beş elli yedi S D R'ydi. E, bu ya, hatırl-, tabii S D R dolar değil S D R'ydi. O yüzden de dediğim gibi ekstra bir şey olmaz. Hani benim bildiğim en azından şirketin haberlerinde öyle bir şey okumamıştım. O işlem görüyor. Afyon'a baktığımız zaman biraz önceki yine bir çimento sektörüne bakmıştık. Oradaki görünümün aynısını söyleyeceğim, pardon. Çimento sektöründe son dönemdeki oluşan e, bir miktar yükselişler var. E, gördüğünüz gibi Afyon'da geri çekilmelerde bir önceki desteği bile hatta e, dirençlere bile gevşememiş ama burada dört doksan yedi beş bantı e, önemli bir destek görevi görmesi beklenebilir. İki günden beri, e, daha doğrusu iki gün bu bölgeyi yaklaşık olarak test etmiş ve tepki alımları e, görmüşüz. Hissede tabii ki önemli, yani şu yapı olarak baktığımız zaman evet bir stokastikli bir, bir R S I'de toparlanma var. O açıdan olumlu ama bir düşüş trendini çizmek lazım. beş elli ikilerden geçiyor. Gördüğünüz gibi beş elliler. Yani burada kısa vadeli değerlendiriyorsanız işte dört doksan beş beş bantı üstünde olumlu olarak değerlendirebiliriz. beş yirmi altı eğer bir daha aşağı gelirse tekrardan bu bölge test edilir. Onun üstünde çok trade amaçlı kullandığınız pozisyonlarda bu seviyelerin üstünde beş yirmi beşlerin üstünde teknik anlamda olumlu. Son bir soru daha bakmaya çalışayım. Ondan sonra da Ege Endüstri en son soru gelmiş. Ege Endüstri içinde çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Şöyle ki e, tabii ki tek, e, temel olarak da <clears throat> pozitif beğendiğimiz bir hisseydi ama geldiğimiz e, seviyeler açısından e, ben çok fazla fiyatlandığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şunu da silelim hatta. Yanılmıyorsam bu bölgede bir şirketin bedelsiz sermaye açıklaması uzun süre beklenen, kartonu da yanılmıyorsam, benim takip ettiğim kadarıyla onunla birlikte bir hareketlendi ve çok aşırı fiyatlandı. Evet, yapı olarak baktığımız zaman güçlü ama burada dediğim gibi temeli kabaca sekiz yüzlerden bin sekiz yüzlere getirecek bir yapı var mıydı onu bilemiyorum. Şöyle bir yükseliş trendi zirvelerin pardon yükselişin başladığı bölgeden alırsak. Ayrıca şuradan da bir kısa vadeli çizecektim ama çok iyi çalıştı. Ona da gerek yok. Gördüğünüz gibi buraların altında belki yirmi iki günlük hareketli ortalamanın kabaca bin altı yüz seksen bin yedi yüz bantın altında kapanışlar olursa e, düzeltme ilk etapta e, elli günlüğünde altına sarkar ki bin dört yüz yetmişlere kadar gelebilir.
Teknik olarak bin dokuz yüz beşlerde tabii ki güçlü bir direnç çalışması beklenir. Bunun üstünde belki işte dediğim gibi burada formasyon veya bir hedef fiyat belirlersiniz trend olarak ama dediğim şey temkinli olmakta fayda var bu hisse için. Evet, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Ee, birçok soruya özellikle yan hisselere bakmaya çalıştım. Tekrardan hatırlatayım. Dün akşam yaklaşık kırk beşe yakın kırk beş arasında bir hisseyi yorumlamıştık. Dün akşamki yayından e, izleyebilirsiniz. Ayrıca yarın da e, Üzeyir Bey'in, Üzeyir Doğan'ın hızlı teknik analiz yayını var. Saat on bir ile on iki arasında. Bakamadığım soruları onlara da sorarsanız eminim cevaplayacaktır. Katılımınız için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.